Hayranlarım az önce onaylandı ve şimdi size Trabzonspor'dan gelen bu haberleri güncelleyeceğiz. Ama önce kanalımıza abone olmayı ve burada hiçbir şey kaçırmamak için beğenilerinizi bırakmayı unutmayın. Beyoğlu Recep Tayyip Erdoğan stadına gece kızışıyor. Saat 20.30'da hakem Burak Şeker, galibiyet peşinde koşan iki takımın merakla beklenen karşılaşmasına başlayacak. Bir yanda bu sezon form bulmakta zorlanan ancak yeni teknik direktörü Kemal Özdeş ile dönüş arayışa giren Kasımpaşa. Öte yandan, halihazırda 13 Süper Lig'a galibiyeti olan ve sıralamada yükselmek için bir galibiyet daha almaya kararlı olan Trabzonspor'a sahibiz. İlk karşılaşmada golsüz berabere kalan bu kez galip kim çıkacak? Havada heyecan var. Hey hayran! Bu oyun için tahminin nedir? Fikirlerini yorumlara bırak ve burada hiçbir şeyi kaçırmamak için bizi izlemeye devam et.